Bir Kürt başbakan olarak ben Türklere söylesem Türkler acaba ne hisseder? Bakın, empati yapılması, yapılsın diye söylüyorum. Ben Kürt başbakanım, Türkiye'nin Kürt başbakanıyım ve Türklere sesleniyorum. Diyorum ki size bir televizyon kanalı açtık Türkiye'de. Türkçe yayın yapıyor. Üstelik devlet yapıyor bu yayını. E, ana dilinizi para verip kurslarda da öğrenebilirsiniz. Bazı üniversitelerde Türkoloji bölümü de açtık. Türkçeyi oradan işte geliştirebilirsiniz. Kardeşim daha ne istiyorsun? Bir Türk ne hisseder? Bakın kendi ana vatanında, kendi ülkesinde ne hisseder? Yani nasıl bir devlette yaşıyorum ki, ben nasıl bir kardeşim ki, nasıl bir ana vatandayım ki, nasıl bir hükümet, nasıl bir başbakan ki bana yirmi milyonluk bir halka on milyon deyin ya da rakam tartışması yaratmayayım. on milyonluk bir Kürt halkına, Türkiye'de yaşayan on milyonluk bir Kürt halkına lütufta bulunur gibi.